Bugün biliyorsunuz 3 belediyeye kayyum atandı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Öcalan çağrısı sonrası çözüm süreci olarak değerlendirilen bir süreç olduğu belirtildi ve bugün kayyum atanan, yine kayyum atanan Ahmet Türk de demek ki görüşmelerden bir sonuç çıkmadı, kayyum atanıyor dedi. Bu görüşmeler oldu mu ve bu kayyumlara dair neler söylersiniz?
Tabii değerli arkadaşlar, şimdi Türkiye bir anayasal hukuk devleti. Dolayısıyla mevcut ilgili 3 tane belediye başkanının yerine anayasamızın 127. maddesi kapsam içerisinde ve 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 45, 46 ve 47. maddesi kapsam içerisinde geçici bir süreyle yerine bir görevlendirme yapıldı. Tabi burada anayasamızın 127. maddesi ve Belediye Kanunu'nun 5393 sayılı Belediye Kanunu 45-46. maddesi incelediğimizde belediye başkanlarının görevleri sebebiyle herhangi bir soruşturmaya ve kovuşturmaya uğraması halinde burada İçişleri Bakanlığı tarafından geçici bir görevlendirmeyle yerine bir belediye başkanını görevlendirebiliyor. Tabii sizler kayyım diyorsunuz buna ama hukuki tarifi böyle demiyor. Çünkü soruşturma ve kovuşturma noktasında ilgili belediye başkanları hakkında görev yaptıkları şehrin Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından terörle mücadele kanunu kapsamı içerisinde bir soruşturmanın yürütüldüğünü biliyoruz. İkincisi, ilgili belediye başkanlarının yerelde Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı için 10 yıl ve üzerinde bir yerel mahkemece ceza verilmiş. Batman Belediye Başkanı için 6 yıl ve üzerinde bir ceza yerel mahkemece verilmiş. İlgili Halfeti Belediye Başkanı hakkında da yine 6 yıl ve üzerinde bir cezayı ilgili belediye başkanları hakkında bu yerel mahkemece verilmiş. Tabii bunlar istinaf ve Yargıtay'da temyiz süreçlerine tabi. Tabii hem anayasamızın 127. maddesi hem de 5393 sayılı Belediye Kanunumuzun 45 ve 46. maddesi kapsamı içerisinde ilgili durumlar değerlendirilmiş ve İçişleri Bakanlığı soruşturma ve kovuşturmanın ve buradaki görevleri sebebiyle yürütmüş oldukları kamu hizmeti niteliği de değerlendirilmek suretiyle geçici bir dönem için bu görevlendirmeler yapılmış. İlgili kişilerin yerel mahkemece gerekli istinaf ve Yargıtay süreçlerinde elbette burada kesinleşebilir veya farklı bir şekilde beraat edebilir. Bu soruşturmanın ve ilgili yargılama süreçlerinin selamet açısından böyle bir görevlendirme takdir edilmiş. Dolayısıyla hukuk devleti Uygulamalar içerisinde bu türden geçmiş dönemlerde de vardı. Bundan sonra da elbette bu takdir edilecektir. Belediye başkanlıkları hiçbir kimsenin suç işleyeceği bir özgürlük alanı değildir arkadaşlar. Yani suç işleyen, ceza alan veya görevi sebebiyle soruşturma ve kovuşturmaya tabi bir durum söz konusu ise bu konuda da Anayasamızın 127. maddesi kapsamı içerisinde İçişleri Bakanlığımızda gerekli takdirini ve gerekli uygulamayı da yapacaktır. Yasal düzlemde, hukuk düzeni içerisinde uygulamalar devam edecektir, ediyorlar. Evet, başka bir var mı? Peki, değerli arkadaşlar, kanun teklifimiz aziz milletimize ve ülkemize hayırlı olsun. Sağ olun.